Herkese merhabalar. Adporn Mükellef ortak yayınına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Mükellef'in C E O'su ve kurucu ortağı Kenan Bey. Kenan Bey, hoş geldiniz.
Sen de hoş geldin. <laughs> İyiyim, sen nasılsın Uygar?
Nasılsınız? <laughs> Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Dolarla para kazandırıyormuşuz, doğru mu?
Yani e, şöyle aslında dolarla para kazanan yetenekli insanları destekliyoruz.
Aa, süper.
Dolarla para kazanmak, evet, dolarla para kazanmak isteyen girişimcileri destekliyoruz.
Onların önünü açıyoruz. Hı hı.
Ee, Biz iki bin on dokuz yılında kurduk şirketimizi. Bugün geldiğimiz noktada o gün şahıs şirketi kuruluşuyla başlayan hikayemiz bugün Amerika'da, İngiltere'de, Türkiye'de, Estonya, Almanya, Hollanda gibi Avrupa Birliği ülkelerinde şirket kuruluşundan vergiye kadar dünyadaki bütün küçük ve orta büyüklükteki işletmeleri online muhasebe platformumuza taşıdığımız bir hikayeye dönüştürmüş olduk.
Maşallah ya, Mükellef çok büyüdü zaten. Yani ismini duymayan kalmadı.
Çok teşekkürler.
Girişimcilere destek oluyoruz özünde ve kendi işini kurmak isteyen, global taşımak isteyenlere de burada Mükellef çok yardımcı oluyor ürünleriyle. Bunu biliyoruz. Ee, şu an ülkemiz ve dünyada böyle bir ekonomik kriz var. Dolar da yüksek. Ee, burada belli başlı sorular oluyor ve herkes ek gelir kazanmak istiyor. Mükellef burada girişimcilere, özellikle e-ticaret ve e-ihracat yapmak isteyenlere ne gibi fayda sağlıyor?
Uygar, şöyle aslında Türkiye'de de dünyada da biliyorsun gelişen bir e-ticaret pazarı var.
Hı hı.
Bunun sebebi aslında senin söylediğin gibi ülkemizde olduğu gibi ekonomik dalgalanmanın dünyanın o birçok gelişmiş ekonomisinde de negatif etkisini gördüğümüz yıllardan geçiyoruz.
Hı hı.
Ve e, özellikle para birimi döviz karşısında sürekli değer kaybeden ülkedeki girişimciler e, ben mutlaka döviz kazanmalıyım, yurt dışına çıkmalıyım, işimi globalleştirmeliyim, daha çok para kazanmalıyım, kazandığım parayı işime e, yatırmalıyım motivasyonuna sahip oluyor.
Yurt dışına çıkmalıyım. Hı hı.
Bunun da aslında yolu Türkiye'de o yaptığımız güzel işleri bugün Amerika'da, İngiltere'de e, e-ticaret pazarlarına çok hızlı çıkartma şansına sahip bütün girişimciler.
Hı hı.
Bugün Türkiye'de çok büyük pazar yerleri var. Hepsiburada gibi, Trendyol gibi. E, Amerika'da ve İngiltere'de de çok büyük pazar yerleri var.
Evet.
Daha güçlü ekonomiler onlar. Amerika'da özellikle yüzde doksan internet kullanımının olduğu, e, kamu e, şirketinin çok az olduğu ülkelerden biri. O yüzden girişimcilerin daha fazla teşvik edildiği, desteklendiği, hareket alanlarının olduğu bir ekonomi. İngiltere'de keza, yani özellikle Brexit sonrası Avrupa Birliği uyumluluğuna devam eden ülkeden bahsediyoruz. Vergi kuralları nispeten daha diğer ülkelere göre daha kolay ve hızlı ilerleyebiliyor. Türkiye'den bugün Amerika'ya ve İngiltere'ye çıkmak isteyen girişimler bilmedikleri ülkelerde, bilmedikleri regülasyonlara, Nasıl ticaretlerini uyumlu hale getireceklerini kaygısını yaşıyorlar aslında. Biz de tam o noktada devreye giriyoruz.
Bir nevi onlara danışmanlık da yapıyorsunuz aslında.
Yani
Yol haritası çiziyorsunuz.
ya evet, doğru. Biz her ne kadar yani o bu işi teknoloji platformu olarak online muhasebe başlığı altında toparlamaya çalışsak da söylediğin gibi yaptığımız iş sebebiyle, işin doğası sebebiyle şirket kuruluşundan vergiye kadar arada muhasebenin de olduğu dünyada bunu böyle tanımlamak doğru diyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Vay, çok güzel bir iş ortaklığı. Çünkü bu dönemde özellikle ticarete yeni atılacak girişimciler, gençler, işte ev hanımları, kooperatif sahipleri güvenilir partner arıyorlar. Çünkü her ne kadar basit görünse de şirket kurmak, yurt dışı şirket kurmak, vergileri takip etmek çok zor. Ve bunları ciddi bir ortakla takip etmediğinizde ciddi olumsuz sonuçları oluyor. Basit sorularla ilerleyelim isterseniz. Mesela ben liseli bir gencim. Ülkemizdeki bu e, dolar kurundaki yüksekliğinden faydalanmak istiyorum. Çünkü diyorum ki yurt dışı ürün satarsam dolarla kazanırım. Mükellef bana burada ne gibi e, destekler sağlıyor? Yani mesela yurt dışında şirketimi mi kuruyor, bana danışmanlık mı veriyor? Bana Amazon'da, Etsy'de destek olun desem ne, ne gibi faydanız olur?
Ee, Uygar şöyle aslında genç dediğin için ve on sekiz yaş örneğini e, alacağımız için e, bu işin iki tane bacağı var.
Hı hı.
Bir tanesi Türkiye'de şirket kuruluşu, diğeri de Amerika, İngiltere gibi işimizi globalleştirdiğimiz, döviz kazanacağımız e, senaryo.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'de on sekiz ve yirmi dokuz yaş aralığındaki genç girişimcilerin teşvikleri iyi boyutta diyebiliriz. Devletin ortaya koyduğu teşviklere baktığımızda genç girişimciler, yani on sekiz ve yirmi dokuz yaş aralığındaki tüm girişimciler Türkiye'de şirketlerini kurduktan sonra yıllık yüz elli bin liraya kadar olan kazançlarında vergi muafiyeti sağlıyorlar.
Hı hı. Aa, çok iyiymiş. Güzel para.
Ve e, bu her yıl bu rakam güncellenmekle beraber üç yıl geçerliliği oluyor. Bir yıl boyunca da o genç kardeşlerimizin Bağkur teşviklerini de hazine karşılıyor. Yani Bağkur primi ödemiyorlar. Evet, bunu yaparken de bu genç girişimci kardeşimiz Türkiye'de ticari faaliyetlerini başlattıktan sonra Amerika'ya, İngiltere'ye gitmeden önce bu işi Türkiye'de nispeten eğer sattığı ürün, e, e, hedef kitlesi varsa Türkiye'de, Türkiye'de kurduğu şirketi üzerinden bu ticareti geliştirmesi, sonra işini globalleştirmesi, Amerika'ya, İngiltere'ye açılması, döviz kazanması daha iyi bir senaryo gibi geliyor bana.
Hı hı.
Çünkü tecrübe kazanıyor, yoldaki dertleri görüyor, ürünün eksikliklerini görüyor, globalleştirdiği ürünü yurt dışına daha hızlı halde çıkartabiliyor. Amerika ve İngiltere'de de şirket kurmak çok kolay artık. Şimdi bizim bugün, evet biz bugün Wyoming, Delaware, Texas gibi Amerika'daki eyaletlerde şirket kuruluşunu Türkiye'deki ekiplerimizle yapıyoruz.
Bunu siz sağlıyorsunuz. Hı hı.
Orada şirketini kurduğumuz bütün müşterilerimize verdiğimiz o online muhasebe platformumuz üzerinden, burada bizim yazılımcılarımızın ürettiği o teknoloji üzerinden şirket kuruluş statülerini takip edebildikleri bir dünya yaratıyoruz. Bugün Türkiye'de şirket kurmak için neye ihtiyaç varsa benzer senaryolar Amerika'da var. Tanımları farklı sadece.
Hı hı.
Burada bir adres beyanına ihtiyacınız var. Orada E, verginizi vermek için I T N'e ihtiyacınız var Amerika'da. Dolayısıyla oradaki o arada şirket kuruluşundan vergiye kadar giden o yolda regülasyonların e, bizim müşterilerimize, potansiyel o girişimcilere sunduğu bütün kuralları biz karşılıyoruz ve onlara e, hepsinin içinde olduğu teknolojiyi de dahil ettiğimiz bir modelde bu çözümleri sunmuş oluyoruz.
Süper ya. Hı hı.
E, İngiltere'de de benzer senaryo var. Çünkü İngiltere'de de artık bir gün, bir iş günü içerisinde şirketlerini kurabiliyoruz.
Bir günde şirket İngiltere'de.
Ee, evet, İngiltere'de e, ya İngiltere'deki vergi senaryoları nispeten bu arada diğer ülkelere baktığımız zaman daha kolay.
Süper bir haber.
Ee, İngiltere'de bir e, şirketinizi kurduktan sonra şirket kuruluş tarihinden bir yıl sonra verginizi veriyorsunuz.
Aa, bunu bilmiyordum ben de.
Amerika'da Amerika'da şirketinizi kurduğunuz dönemi takip eden o Ocak-Nisan tax sezonunda e, beyannamenizi veriyorsunuz.
Hı hı.
Ama buradaki kritik soru bence şu aslında. Yurt dışında şirket kurmak çok kolay. Ee, ticarete başlamanız çok kolay. Ama bir ülkenin regülasyonlarına hakim olmak çok zor.
Yani o ülkenin vergi kanunlarını, detaylarını bilmeniz gerekiyor.
Çok zor.
Bunun için de güçlü ve güvenilir partner lazım.
Ee, güvenilir bir partner olmaya çalışıyoruz bu, bu noktada işte.
Hı hı.
Bu çok önemli, önemsediğimiz bir konu.
Kulaktan dolma çok çok bilgi var.
Tabii.
Yani burada şirket kurun, şurada ama kimliği kuracağız. Yani ben genç bir çocuğum. Ticaret yapmak istiyorum. Amazon'da, Etsy'de cesaret etmişim.
Evet, evet.
Mağaza açmışım ama hani şirketi nasıl kurabilirim yurt dışında? Hakikaten burada güven çok büyük esas.
Doğru.
Çünkü YouTube'da işte yurt dışında Türkiye'de içerik üretenler de yani doğru yönlendirenler de var, yanlış yönlendiren güvenilir partner lazım. Çünkü ciddi işler. Peki burada şeyi sormak istiyorum Kenan Bey.
Tabii.
Ee, Türkiye'de mi şirket kurmak avantajlı, İngiltere'de mi, Amerika'da mı veya başka bir ülkede mi? Veya işte örnek veriyorum iki tarafta da şirketim var. Vergi avantajları nasıl oluyor? Burada mükellef, mükellef e, girişimci destek sağlıyor mu? Yönlendirme yapıyor mu?
Evet. Bence Uygar, ya bu soru herkes tarafından merak edilen bir soru.
Evet, çok merak ediliyor.
Ben bu soruların geneline şöyle cevap veriyorum. Abi yurt dışında kaynağında satışı hangi ülkede yapıyorsak o ülkede şirketimizi kuralım.
Orada kuralım. Hmm.
Dünyanın her yerinde. Yani bizim e, bu arada bizi bugün bulunduğumuz noktada mutlu eden konu şu. Biz yüz otuz ülkeden bugün bizim e, web sitemize üye alıyoruz. yirmi dört ülkeden müşterimiz var.
Hı hı.
Dolayısıyla o güvenilir partner noktasında müşterilerimizi doğru yönlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
İçerideki regülasyon ekiplerimiz, compliance ekiplerimiz de bu yüzden var aslında.
Hı hı.
Müşteriyi doğru yönlendirme, doğru finansal muhasebe ihtiyaçlarını karşılayabilmemizi sağlamak için. Ee, Amerika'da ve İngiltere'de bizim e, Elbette yani vergi tarafına baktığımızda her ülkenin farklı avantajları var. Ama Amerika'da bin dokuz yüz doksan altı yılında Amerika ve Türkiye arasında yapılan çifte vergilendirmeyi önleme anlaşması kapsamında Amerika'da bir şirketiniz var, Amerika'da satış yaptınız, orada bir gelir elde ettiniz.
Vergimi ödedim.
Amerika'da bir banka hesabınız var, para oraya geldi, verginizi beyan ettiniz, o parayı Türkiye'ye getirdiniz, burada gelir vergisi ödemek zorunda değilsiniz.
Ödemek zorunda mıyım?
Tekrar beyan etmek zorunda değilsiniz.
İşte bunlar da çok mesela bilinmeyen ve insanların kafasını karıştıran durumlar mesela.
Ee, evet.
Çifte vergilendirme hakikaten büyük bir şey.
Ya çünkü bence şirket kurmak isteyen dünyanın neresinde olursa olsun kural o. Abi hangi ülkede daha az vergi öderim ben diyor.
Evet. <chuckles> Bir de Türk insanında şöyle bir şey var.
Kurmak isteyen girişimci yani.
Bir şirketim olsun, bir şirket kurayım. Hani, hani iş yapmasam da olur, bir şirketim olsun diye hemen girişimcilik atıyoruz.
Evet. Bu arada bu da çok var. Ya mesela şirket kuruluşu yapılıyor, faaliyetine başlamayan şirketler de var. Biz evet.
Sigortası yatıyordu belki. Ne bileyim Bağkur'unu açıyordur. Yani o, ben o ara yoruyorum artık. Sonradan başlıyor ticarete. Hı hı.
Evet, aynen öyle. Yani bu burada bence şey çok önemli. Yani hangi ürünle pazara girerseniz girin, e, ya mutlaka o pazar analizinin iyi yapılması lazım.
Hı hı. Evet.
Yani oraya hazır olmadan şirket kurmak kolay ama ticareti büyütmek maalesef zor. Bence biz kolay olanı yapıyoruz yani.
Evet, kolay olay.
<laughs> Ama evet, yani kurduğumuz kişinin işi daha zor bence.
Şirketi kurduk. Gerisi kolay.
Yani onun işi büyütmesi, ticaretini büyütmesi daha zor oluyor.
Evet. Çünkü yani dünyadaki pazar artık global. Her şey rekabet globalleşti ve global oyuncular Türkiye'ye de geldi.
Evet.
Ve bizimkiler de yurt dışına çıkıyor pazar yerleri.
Doğru.
Burada şeyi de sormak istiyorum. Mesela geçenlerde biraz hani farklı bir konudan değineceğiz ama şimdi Twitter reklam gelirleri dağıtmaya başladı. Bir gün Twitter'ı açtım.
Hmm, doğru.
Bütün Twitter'da böyle influencerlar, Twitter'da takipçi çok olanlar para aldıklarını söylüyorlar işte dolarla. Sonradan şu şey çıktı. Biz bunu nasıl vergilendireceğiz?
Herkesin hesabına paralar gelmeye başladı.
Evet.
Borsa gibi oldu.
Ha, para geliyor.
Şık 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 şık.
Para gelince çok mutlular ama aynı zamanda bir de sonra hemen bir şey attı.
<laughs>
Böyle bir fitne. Bunu nasıl vergilendireceğiz? Devlet peşimize mi düşer? Ya devlet peşimize düşmez. Bunu nasıl yapacaklar? Burada ne gibi katkımız olur?
E, ya şimdi Twitter yeni adıyla X biliyorsunuz içerik üreticilerine para kazandırmaya başladı.
Evet.
Herkesin hesabına para gelmeye başladı. Hangi ülkede kazanç elde ediyorsanız orada bir gelir sistemi, yani vergi sistemi var.
Vergini ödeyeceksin kardeşim.
Vergiyi ödeyeceksin konusu ayrı bir konu. Çünkü orada yani teşviği oluyor, indirimi oluyor, istisnası oluyor, her ülkenin regülasyonu oluyor ama mutlaka bir vergi sistemi var bilmen gereken.
Hı hı.
Şimdi Twitter'da da biliyorsunuz bizim sosyal medya uygulamalarından elde edilen gelirlerde bir milyon dokuz yüz bin liraya kadar olan kısımlarda gelir vergisi istisnası var.
Evet. Bunu da bilmeyen birçok kullanıcı var.
Ee, evet, e, ama o istisnadan faydalanmak için bunu bildiriyor olmanız lazım ve o gelirimde sadece yüzde on beş stopajını ödeyerek aslında e, regülasyona uyumlu halde o tarafı yönetebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için tek şart e, Bağkur kaydının olması gerekiyor.
Hı hı.
Ee, burada da yani eğer o yapılmıyorsa, yani şirketim yok, Bağkurlu değilim gibi konular olabiliyor. Yine bu on sekiz yirmi dokuz yaş aralığındaki genç kardeşlerimizse onlar yine az önce söylemiş olduğumuz o Bağkur prim teşviğinden faydalanmak için şirketlerini kurup bu modele geçiyor olabilirler.
Hı hı. Yani şirket kurmaları gerekiyor bu konulara.
Ama e, evet ama diğer modelde yani sosyal medya uygulamaları üzerinden o bir milyon dokuz yüz bin liraya kadar olan gelir konusunda bildirimde bulup o istisna, istisnadan şirket kurmadan da faydalanabiliyor.
Hı hı. Şirket kurmadan yüzde on beş stopajı ödeyerek bir istisna belgesi alıyorlar.
Evet. Doğru. Evet.
Onunla beraber bu süreci yönetiyorlar. Ya buradan da Twitter'da para kazanan arkadaşları rahatlatmış olalım.
Evet, aynen. Evet.
Yani kolay yolu varmış bu işin.
Evet.
Başka bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi Türkiye'de gelişen bir ekonomi ya da şirket modeli var, startuplar. Ve bazıları hakikaten unicorn oldu, büyüdü. İşte çok büyük örneklerimiz var. Ve daha da çok startuplar çıkıyor, oyun firmaları çıkıyor. Startuplar için Mükellef nasıl bir e, destek sağlıyor? Nasıl bir danışmanlık modeliniz var? Ya orada ne gibi hizmetleri sunuyorsunuz?
Ah Uygar, bu da güzel. Yani benim önemsediğim konulardan biri.
Çünkü
Şeyden, çekimden önce de sohbet etmiştik.
evet ya benim bildiğim sadece hani görünen kısmınızdan daha büyük bir arkada süreçleriniz var. Gelişen bir süreçleriniz var.
Evet, doğru.
Bunlardan da biraz bahsedelim.
Ah, ya bugün Türkiye'de ayda altmış beş bin şirket kuruluyor.
Ayda altmış beş bin şirket.
Ee, elli bin, elli bine yakın şahıs, bireysel şahıs şirket kuruluşu.
<laughs> Var ya, büyük ekonomimiz. Girişimci bir ülkeyiz maşallah ya.
on beş bine yakın sermaye dediğimiz, sermaye şirketlerimizin limited, A Ş dediğimiz şirket kuruluşları var. Amerika'ya baktığımızda e, aylık ortalama dört yüz elli bin şirket kuruluyor Amerika'da.
dört yüz elli bin.
Bunlar Amerika vatandaşı olan ve olmayan resident ve non-resident e, kişilerden oluşuyor.
Hı hı.
Temmuz ayı rakamı dört yüz altmış dokuz bin Amerika'da.
dört.
Sadece Temmuz ayı.
Çokmuş.
E, İngiltere'de yüz bin yüz elli bin aralığında şirket kuruluyor. Dünyanın her yerinden bütün girişimciler Amerika'ya, İngiltere'ye şirket kuruyor. Bu e-ticaretçi olabilir, e, mal ürün üreten bir girişimciler olabilir, hizmet ihraç eden girişimciler olabilir ama çok büyük bir e, alandan bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Aynı durum Türkiye'de de var. Türkiye'deki startuplara baktığımızdaki önemsediğimiz bir konu, biz e, bahset odaklandığımız ülkelerde şirket kuruluşundan vergiye kadar o online muhasebe platformunda müşterilerimizi destekliyoruz dediğimiz yerde küçük ve orta büyüklükteki işletmeler diyoruz. Mikro ve küçük işletmeler daha çok.
Hı hı.
Ama Türkiye'den çok fazla startup müşterimiz var bizim. Ee, onların Amerika'ya ve İngiltere'ye gitmelerinin sebepleri bugün baktığımızda bir yatırımcı problemleri yaşıyorlar bugün.
Evet.
Sadece Türkiye'de değil yani. Globalde de bugün artık yani havanın çok fazla güneşli olmamasından kaynaklı olarak yatırımcı, doğru yatırımcıya doğru değerlemelerle ulaşmanın zorluklarını yaşıyorlar. Onların birinci motivasyonu yurt dışından işlerini yönettiklerinde değerinin daha yerinde ve daha fazla onları mutlu edecek bir yere taşınabileceği motivasyonu oluyor.
Hı hı.
İkincisi flip up konusu var startuplarda. Türkiye'deki şirketlerini Amerika ve İngiltere'ye taşıyorlar. Buradaki hisse dağılımlarını Amerika'daki ve İngiltere'deki şirketleri üzerine aktarıyorlar. Amerika'da, İngiltere'de kurdukları şirket Türkiye'deki şirketlerinin yüzde yüz sahibi haline geliyorlar.
Süper.
Ee, bu ikinci motivasyonları çok popüler bir konu olduğu için bundan bahsetmek istedim.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncü konu, Döviz fatura kesmek istiyorlar.
Hmm.
Çünkü biliyorsunuz bizim e, bu son birkaç yıl öncesinde, yani daha önceki uygulamalarla gelen bir regülasyon var. Yani yurt dışında, yurt içinde e, bir vermiş olduğunuz hizmeti döviz kesmenizin bir takım kuralları var.
Evet.
Yani yüzde elli bir sermaye çoğunluğunun yurt dışında olması gerekiyor gibi. E, iki, hizmeti verdiğiniz kişiyle yaptığınız sözleşme sizi kurtarmıyor o faturanın döviz olması için. Eğer hizmeti yüzde yüz bir Türk sermayesi olarak Türkiye'de veriyorsanız. Ve dolayısıyla e, gelişmekte olan ekonomilerdeki o para birimi problemini döviz tarafına geçerek kendilerini koruyabiliyorlar. Bütün bunlar sebebiyle bugün Türkiye'deki startupların gözü Amerika'da, İngiltere'de en kısa zamanda şirket kurmalıyız oluyorlar.
Hı hı.
Orada da hep söylediğimiz gibi ve benim çok önem verdiğim, yani şirket kuruluş işi çok kolay olabilir dünyanın her yerinde. Ülkelere göre farklılık gösteren vergi sistemleri olabilir.
Hı hı.
Nispeten zor ülkeler, kolay ülkeler olabilir. Ama bilmediğimiz bir ülkede, bilmediğimiz regülasyonlara uyumlu hale gelmek için tek ihtiyacımız olan konu güvenilir bir partner konusu.
Evet. Bir konu daha var benim çok merak ettiğim.
Tabii.
Türkiye'deki pazar yerleri ve global pazar yerleri. Mükellef e, buralarda nasıl çalışma sağlıyor? Destek sağlıyor mu? Yönlendirme sağlıyor mu girişimcilerin müşterilerine?
Hı hı.
Biraz da buradan bahsedelim isterseniz.
Ya o bizim birçok müşterimiz aslında e-ticaret müşterisi bu arada.
Hı hı.
Tabii ki binlerce müşterimiz var. Bu arada bizim on binlerce e, müşterimizi bulunduğumuz bütün o ülkelerde bu şirket kuruluş işlerini uyumlu hale getirdik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İçerisine vergiyi, muhasebeyi dahil ederek.
Hı hı.
Türkiye'de biliyorsunuz Hepsiburada gibi, Trendyol gibi artık dev olmuş çok büyük pazar yerleri var.
Evet.
Ee, ve onların merchantları, yani mağaza açacak bütün girişimcilerinin birçoğu da artık Amerika'da, İngiltere'de iş yapabiliyorlar.
Hı hı.
Orada da Amerika'da biliyorsunuz Amazon, işte eBay gibi çok büyük pazar yerleri var.
Evet.
İngiltere'de Etsy gibi çok büyük oyuncular var. Dolayısıyla artık oralarda iş yapmak, yani bizim müşteri segmentimizin çok önemli bir kısmının e-ticaret müşterileri olması sebebiyle çok hızlı ilerleyebildiğimiz, onları artık bize getirdikleri soruları birçok müşteride deneyimlediğimiz, tecrübe ettiğimiz, bugün itibariyle gelen bütün müşterimizi çok hızlı bir şekilde entegre edebildiğimiz bir dünya yaratabiliyoruz. Amerika ve İngiltere'de ticari hayatlarını başlattığımız bütün müşterilerimizin artık orada sunduğumuz çözümlerle, işte Workybooks kendi ön muhasebe programımız, oradaki Amazon'da, Etsy'de sahip oldukları o dataları bize entegre etmemizle beraber, şimdi üzerine çalıştığımız yeni ürünlerle beraber artık o tax tarafında da ino- inovasyonu çok yüksek olan e, ürünleri onlara sunmaya başladık ve geliştirmeye de devam ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden e, evet, kuvvetlendirmeye de devam ediyoruz.
Kaslarınız kuvvetlendi, daha da kuvvetlendi.
Yani biz bugün e, aslında iki tane biliyorsunuz bizim e, brandingimiz var. Yani biz Türkiye'deki faaliyetlerimizi mükellefle yönetiyoruz.
Hı hı.
Bütün E, Türk müşterilerimizi Mükellef hoş geldin sayfasıyla yönetiyoruz ve onboard ediyoruz.
Evet.
Ama globalde Worky diye bir markamız var. Bugün işte yüzden fazla ülkeden Worky'ye artık üye alıyoruz. O da bizi e, globalleştiren bir unsur oldu. Dolayısıyla bu bize sürekli kendimizi geliştirme sorumluluğunu, müşterilerimizin bütün o muhasebe ve finans tarafındaki ihtiyaçlarını karşılama sorumluluğunu getiriyor.
Hı hı.
O yüzden ekiple beraber durmadan çalışmaya devam ediyoruz.
Geleceğin ticaretini, e, nasıl görüyorsunuz? Yani önümüzdeki iki yılda, beş yılda bu iş nereye gider?
Evet. Evet.
Yani belki bu videoyu izleyip hani ticaret atacak gençlerimiz, beyaz yakalar veya işte kadın girişimcilerimiz olacak.
Evet.
Ne gibi tavsiyeleriniz olur?
Hepsi burada Trendyol gibi pazar yerlerinde binlerce mağaza, binlerce insan ticaret yapıyor ve ticaret yaygınlaşıyor.
Evet.
Şimdi eski nesil ticaret yapıyorum ben deyip dükkanında müşteri bekleyen kişi bugün para kazanabiliyor mu?
Çok az.
Mümkün değil. Ama mahalle arasında abi buraya dükkan açılır mı ya? Buraya hangi müşteri girecek dediğimiz bazı e, butik mağazalar görürüz. Hepiniz görüyorsunuzdur çevrenizde.
Evet.
Ama üç aya kapatır dediğimiz mağazalar artık kapanmamaya başladı. Nasıl iş yapıyor abi bu adam? Abi satışların yüzde doksanını online'da yapıyor çünkü.
Gerçekten öyle. Hakikaten öyle.
Ee, bugün artık ben onu kullanmıyorum mesela. Mesela geçen gün yürüyoruz, şey, trafikte gidiyoruz böyle hanımla.
Kirasını nasıl çıkarıyoruz yani?
Ya Kenan baksana bu mağaza hala kapanmadı falan dedi. Ya, hiç bence buradan satış yapmıyordur. <laughs> Yani o cadde üzerinde, ara sokakta, evet yani manken üzerine yerleştirdiği ürünlerle bizim görmemizi sağlıyor o işi.
Depo olarak kullanılır orayı.
Ama dükkana giren yok, çıkan yok. E, dolayısıyla ticaret ve iş yapma modeli yüzde yüz değişti. Bu her geçen gün de değişmeye devam edecek.
Kesinlikle katılıyorum.
O yüzden bizim e, yani genç jenerasyon arkadaşlarımız dahil bugün ticaret yapan ve buraya ayak uydurmaya çalışan, e, çok eskiden beri ticaret yapan abilerimiz de dahil bu değişime ayak uydurmak zorundayız. Biz de o ticareti yapan tüccarlar da, e, işlerini globalleştirmek isteyenler de, üç sene beş sene sonrasını çok kestiremiyorum. Çok dinamik bir şey var çünkü.
Hı hı.
Yapı bence yani kimse herhalde kestiremiyordur diye düşünüyorum. Günün şartlarına uygun ticaret yapma alışkanlığını kazanan herkes kazanacak.
Mesela gelecekte şöyle bir şey olabilir mi?
Yani
Bir günde hatta bir saatte E-Devlet'ten şirket kurulumu.
e, bence olacak yani. Bu, bu Türkiye üzerinde, bu arada bunu Türkiye üzerinde söylemek de doğru olmayabilir belki ama Türkiye'deki bu arada o dijitalizasyon konusu birçok dünyadaki örnek olabilecek boyuta geldi.
Değil mi? İş oraya gidiyor artık. İleriyiz ya, hakikaten ileriyiz.
Evet, evet. Yani biz çok eskiden beri, yani özellikle bu regülasyonel işlere ortak, e, teknolojiyle beraber iş ürettiğimiz için bunu söyleyebilirim.
Hı hı. Ya tebligatlar bile ondan geliyor artık.
Ama birçok ülkede evet, doğru.
Tık geliyor, tebligatım var. Nerede? Vergi cezası.
Doğru.
İşte trafik cezası. Bunları görebiliyorsun.
Gelmedi, almadım, imzalamadım da diyemiyorsun.
Yok artık, kaçamazsın.
Dolayısıyla şey, bütün, yani bence bütün ülkeler bu hıza ayak uydurmak zorunda kalacak.
Hı hı.
Ya bu arada zorunda devlet ve regülasyon koyucular da bu için de zorunluluk.
Evet.
Çünkü eğer onu yapamazlarsa o hızlı ticaret ülkelerine yayılmayacak.
Doğru.
Yani ekonomiye büyük bir darbe aslında. O yüzden bence regülasyon, e, regüla-, regülasyonu koyanlar da dahil, devletler de, e, o ticaretin hızı için buna ayak uydurmak zorunda kalacak.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Adporn Mükellef ortak yayının sonuna geldik. Şimdi Kenan Bey'le kazandıran bir poz veriyoruz. Çok teşekkür ediyorum Kenan Bey.
<laughs> Uygar, çok teşekkürler.
Çok sağ olun. Çok keyifli sohbetti. Umarız girişimcilere çok faydalı olmuşuzdur.
Benim için de öyle.
Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bay bay.
Sevgiler. Hoşça kalın.